Açmasaydınız yenge, saat on iki olmuş he. Vay seni vay vay. Aleykümselam Oğuzhan, hoş geldin.
Ya.
Aleykümselam Efe, hoş geldin.
Değil mi?
Chat hoş geldiniz.
Aldım Allah aşkına. Geliyorum. Bir yerine kalp atar giderim.
Çeker giderim diyor ha.
Hmm. Yeter senin bugün çok muhatap oldu herhalde.
Abi dur Oğuzhan, dur Oğuzhan.
Akıyor bu akşam akşam.
Sakin.
<laughs> Yeni başladık daha dur. Etme ağam. Ağam bizle eğleniyor.
Hmm.
Aa, Oğuzhan <laughs> teşekkür ederim kralım. Kesene bereket.
Akıyor bu akşam akşam.
Aleykümselam Yağmur, hoş geldin. Hoş geldin. Başlıyor mu şimdi? Başlıyor tabi. Hayırlı olsun uyarın. Sıkıntı yok ya.
O açılması çok uzun sürüyor, çok sıkıcı. Değil mi?
Hı hı. Ne yapak, Can abi bekliyoruz. Güzel. Beni bekliyorsanız mükemmel. <laughs> Ne uyarısı? Abi sivile çıksana, Kılıç'ta partiye gidelim. Hiç, hiç çıkamam sivile. Bu saatte gelince sivile çıkarsak laf ederler. Hiç gerek yok. İki saat şehri biraz kolaçan ederiz. Şey sakin ol. Sakin ol. Çeçet sakin ol. Sakin. Easy boy, easy boy. <laughs> Bıraktığım yerdeyim. Gecenin de arkasında da günaydın amirim.
Günaydın.
Azıcık sesini kıs. <laughs> Ay Can ya. Çok komiksin.
Güzel yerde doğduk.
Gece amir olalı çok oluyor ya.
Oo günaydın. Günaydın Buğra. Günaydın. Günaydın. Heh.
Bakayım bir yemek var mı evde ya?
Tamam, benim de karnım.
Ee, müdürüm günaydın.
Amirim.
Ya nasılsın?
Teşekkür ederim müdürüm. Siz nasılsınız?
Ben de
Eyvallah. Ne var?
Teş Uğraşıyoruz müdürüm. Biraz astralde işlerim var da
Torpidoda anahtar.
Araba orada mı?
mazeretle yazamadım. Şey diyeceğim müdürüm.
Tamam, değiştirebilirsin üstünü.
Bu toprak hakkında size mailden bilgi verdim ama.
Hemen geliyorum.
Neydir mevzusu?
Bunun biraz ailevi, astralde ailevi sıkıntıları varmış. Annesiyle babası ayrı mıymış neymiş. Hafta sonu görüşebiliyorlarmış. Onun için bir hafta sonu iki gün izin istedi ama.
Hı,
İki gün.
Evet, sadece hafta sonu dedi.
Akıyor bu akşam.
Tamam, versinler.
Anlaşıldı müdürüm, sağ olun.
Personel şube buradaysa söyle.
Bakayım. Ömer amirim siz bakmıyorsunuz herhalde. Uğur mu bakıyor?
Yok, ben bakmıyorum.
Uğur bakıyor, doğru mudur?
Aynen. Dilekçe doldursun olmadı o. Altına da Can Amir'in onayı var gibi veya müdürün onayı yazsın.
Tamam ben diyeyim. Tamam tamam ben diyeyim onlara.
Badem çıkacak mı sivile?
Olumsuz.
Tamam, narkotiğe yeni biri geldi. Onu al bir devreye at bakalım.
Bakalım bakalım.
Yürüyüş ne oğlum?
Akıyor bu akşam maşallah.
Abi bir şeyler akıyor bu akşam. Yeşim aşko seni seviyorum. Aleykümselam Kerem, hoş geldin. Abi E G M'de ne çok amir oldu. Sonra rütbe mi olmayacak? Ha, aynen kanka. <laughs>
Yenge jetonları boşalttı niye?
Kime atacak? Boşa atmayıp.
Hii. Kocama atıyorum, niye boşaltmayayım ya? Ferdi yaptıklarımı mı söylüyor yoksa? <laughs>
Olabilir. Ben atarım senin yerine demiş.
Ya kral ya.
Kanka ama bak benim hanım şey için falan topluyor. Adını sen getir. Aslan için falan topluyor. <laughs> Abi canlı canlı gezdim.
Yok aşkım.
on bir jeton topladı. Helal lan sana Kerem.
Bu da ben gibi işsiz.
Adamsın. Yengen gibisin aynı. <laughs>
Ne yapalım aşkım? İş seviyoruz.
İşsiz değilsiniz aslında. Beni seviyorsunuz, ben de sizi seviyorum.
O bizi bozar mı? Niye?
O bizi de bozar. Yani şu an atsam ben bozulurum. Hı hı der giderim. Ederim.
Nasıl yani? Aslan mı?
Aslan diyor. Aklım çıkar lan oğlum. Aslan deli para. Öyle bir şey olamaz. Kabul edemem. Geri iade yaparım.
<laughs> Geri yerde yapsan çok zarar ederiz.
Çok zarar ederiz evet. İki taraf iki, iki taraf açısından da zarar olur.
Yani biz değil de olsam.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. <clears throat> Oğlum bir bin takipçi olamadı ya.
Yemin etsene. Kaç kişi eksik?
Dok- dokuz yüz otuzda mı ne kaldık? yetmiş kişi lazım.
Boş ver aşkım, ben de yüz yirmide kaldım zaten.
Direkt jeton yerine I B A N atsak daha karlıyız. Doğru diyorsun.
Evet.
Vallahi direkt I B A N at. Ben I B A N paylaşayım. Sol üstte I B A N olsun.
Ceza yiyorsun ama. Ben paylaşırım.
Ha, I B A N paylaşırsak ceza yiyoruz değil mi? dokuz yüz yirmi beş ne? Buğra. dokuz yüz yirmi beş jetonum var falan deme kardeş. Vallahi bak sekiz saat burada yayın yaparız. <laughs> Kerem kese ha dokuz yüz
Sizi de uyutmam
Akıyor bu akşam maşallah.
yirmi beş takipçimiz varmış. Tamam dokuz yüz otuz dedim ben de işte. beş kişi çıkmış demek ki. Kerem kesene bereket güzel kardeşim. Eyvallah, sağ olasın, sağ olasın.
Bino Game de iyi abi. Onu kurmamız lazım. Ona pera bitti. Bir olsun ortalık karışacak. Vaa Buğra. Bugün oğlum P K'mız vardı. Niye gelmediniz?
Yapmadın ki.
Racon roleplay. Doğru, ben yapmadım. Erman aleykümselam. Kerem kesene bereket.
Akıyor bu akşam maşallah.
Aa.
Haber de açmıyor ama haber canım.
Hangi abi?
Bizim kaç tane haber var hayatımda.
He o niye açmıyor lan? Erman seni görünce heyecanlandım kanka.
Akıyor bu akşam maşallah.
<laughs> Bak bir daha heyecanlandım. Ne demek abi, adamsın.
Başka yerden kazanıyorsun parayı.
Abdurrahman bugündü ya. Orospu olmuş lan.
Bilmiyorum konuşmuyor.
Konuşma boşver ya.
Kazanmaz pistir.
Canımsın Keremcim. Abi benim burada niye drop yiyorum ya? Allah çıldıracağım ya.
Daha yeni girdi.
Burada drop yiyorum ya. Yeni girdim işte, burada drop yiyorum diyorum.
Çok mu araba var?
C G sağ çek, beklemede kal. Güvenli şekilde araçtan iniş sağla.
Buyur dostum, ne oldu?
Beyefendi araçtan iniş sağla.
Nedenini öğreneyim.
Neden öğreneyim de.
Kasksız motor kullanıyorsun.
Ee,
Araçtan iniş sağlar mısın?
hayır.
Hayır.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim, adama ateş ettik.
Adam ateş etme yaralanmadık ya. Nereye gitti ya? Koş koş. Aşkım o kadar uzaktan teke mi atılır?
Ne oldu, nereye gitti?
Aşağı atladı, aşağı aşağı.
Aşağı mı?
Camı açmam gerekiyor.
Camımızı da açalım da.
Ferdi olsaydı da su atarak yakalardı onu şimdi.
Kaç dakika oldu?
Oldu bayağı oldu. Yok canım.
Çıkamadık. Oğlum o adam oraya nasıl gitti ya?
Hayır, ne
Buradan nereye gitti hakkında hiçbir fikrim yok. Yine önüne düştüm de bir dahakine bayıltırım. Hayırlı olsun abi. Ne oldu amirim, size de kulaklık ne vardı? Bende kulaklık yok kanka ya. Erman. Ben kulaklık kullanmıyorum. <laughs> Ben hoparlör aldım sırf beş artı bir ses sistemi bozuldu diye. Abi sen mi rütben yüksek yoksa Ferdi komiser? Benim kankam. Ben emniyet amiriyim. Ferdi başkomiser. Önümüzde gidenin olması.
Doğru, doğru,
Yalnız o çok hızlı gidiyor. Bu kadar. Chat burada mıyız? He geldi, sıkıntı yok. Aleykümselam Ekin, hoş geldin. Ekin oğlum. O kadar şey diyorsun, her gün yayındasın. Nasıl öyle oluyor? Emre başkomiser de yüksek değil mi? Emre başkomiser de başkomiser işte.
Akıyor bu akşam maşallah.
Emre başkomiserle Ferdi aynı rütbede. Ekin'cim kesene bereket güzel kardeşim.
Akıyor bu akşam maşallah.
Eyvallah, sağ olasın.
Ekin'in yok ya bakalım.
Ekin'in özel sebepleri var, bildirdi mailden de.
Akıyor bu akşam maşallah.
Abdurrahman seviyorum seni. beş G V üç yüz. beş G V üç yüz. G W üç yüz. Yağmurcuğum seviyorum seni.
Akıyor bu akşam maşallah.
Teşekkür ederim. Kesenize bereket. Kaan Yıldırım.
Sen de.
Kolay gelsin komiserim.
Komiserim.
<clears throat> Ferdi'den çaldım jetonu. <laughs> Vay, bizim mod ekibi parayı bulmuştu. Aynen kanka, daha hala iki saat on dört dakikadayız. on beş dakikadır iki saat on dört dakikadayız. <laughs> İyi yapmışsın Yağmur. Çal ondan. Sen önce sessiz olmayı dene aşkım. Yok be, canlı yayınlardan alıyoruz.
<laughs>
Mükemmel abi, bizim moderatörlerimiz bedava jetoncuyuz ya biz. Bizim öyle parayla işimiz yok.
Aşkım izliyoruz şimdi, tamam mı? E, atıyorlar, biz de alıyoruz.
Aşko senin isminin yanında da keşke Can yazsa.
Ben ne dedim? Hii, gül attım adama yanlışlıkla.
Hem de iki tane.
Hem de iki tane.
Aferin sana.
Ya ne alaka ya?
Bir Ferdi'den çalamıyorum. Niye lan?
Kalabalık ya. Kalabalık olursa alamaz o.
Kalabalık kalabalık kalabalık. Belki jeton da çoktur.
İşte seksen olursa alabiliyorum da. on altı falan alamıyorum.
yedi Z sıfır yirmi dokuz. yedi Z sıfır yirmi dokuz. yedi Z sıfır yirmi dokuz.
Ya burası yandığı halde neden soğuk?
yedi O olabilir mi? Yiğit Yıldız. Yiğithan Yıldız. Atmıyor Cimri abi. <laughs> Yiğit sen.
Ferdi de ekmeğinin peşinde.
Yiğit.
Değil mi aşkım?
Evet. on jeton at. Bizim Doğan Aga da girmiyor artık. Adam ne yaptı ki?
Aramıyorsun adamı sonra.
Hangi adam ne yaptı? Aramıyor mu? Ne yapayım aşkım?
Arama ara.
Aman abi, ters diyen adam ben arayacağım mı bir de?
Ne yaparsın?
Konuşuyor değişik değişik. Küstüm sana, öyle oldum sana, böyle oldum.
Kafası güzeldir.
Akıyor bu akşam maşallah.
Ekincim teşekkür ediyorum. Kesene bereket güzel kardeşim. Eyvallah. Hatalı park. Şu ana kadar kaç dakika canlı yayın izlediğimi göremiyorum ya.
on yedi dakika oldu.
İçerisi çok güzel.
Şu an mı?
Şampiyonlar Ligi gibi.
Yani bu yayında mı yoksa daha önceden mi?
Pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı
Kankam hatalı parklar, araçlar, adamlar oyundan çıkmış. O yüzden. Sercan'dır. Adamlar oyundan çıktığı için faturada göremiyorum. Yoksa yazıyorum. Bir de araçlar çekilmiyor bak.
Neden?
Memurum.
Kaskın nerede beyefendi?
Memurum dört çarpı dört A T V oluşu sıkıntı olmaz diye düşündüm. O yüzden takmadım kaskımı. İstiyorsanız direkt gidip kaskımı alabilirim.
Niye canım, onun üstü açık ama.
Ee, nefesim kesildi.
Al. Tamam al, al.
Tamam.
İsteyelim. Benim pek reportlara bakmıyorlar ya. Attık bakalım report. Ne gelmiş memurum. Anlamıyorum chat, bana mı diyorsunuz? Kendi aranızda mı konuşuyorsunuz?
Şey bak motoru alacak şimdi.
Obada.
Akıyor bu akşam maşallah.
Mehmet seviyorum seni. Eyvallah kral. Kesene bereket. Yok abi baksana. Araçları çekemiyoruz. Ne diyorsunuz bana?
Niye çekmiyor?
Memurum şu karavanı alsanıza. Met karavanı o. İçinde met var.
Çekilmiyor ki araçlar.
Akıyor bu akşam maşallah.
Mehmet teşekkür ediyorum. Kesene bereket güzel kardeşim. Eyvallah sağ olasın.
Neyse.
Abi kızın için çıkmış ona niye ceza yazıyorsun diyor. Nasıl yani? Kızı için çıkmış ona niye ceza yazıyorsun diyor. Neye kızı için niye çıkmış? Anlamadım. Ayça hello iyi yayınlar. Teşekkürler efendim. Teşekkürler. Teşekkürler efendim.
Ayça Akıcı mı?
Teşekkürler. Hadi seri bir beğeni yapın. on beş yirmi k yapın hadi ya chat.
Bakalım. E, şey birisi şey dedi, çevik ol dedi.
Hadi abi hadi abi.
Dedim
Hı.
Çakarları kapatalım beyefendi.
çevik öyle <laughs> sihirli annem miyim dedim. Ben ol deyince olacağım dedim. Öyle bir şey oldu. Gideceğim bilmiyorum.
<laughs> Sihirli annem. Yalnız araba güzelmiş ha. Golf. sekiz. sekiz mi o? İyiyim efendim, siz nasılsınız? Eczanede ilaç ano kızı için. Ben anlamıyorum kanka seni. Ya ben anlamıyorum ya da sen derdini anlatamıyorsun. Eczanede ilaç ano kızı için.
Memurum sardı mı?
Efendim?
Arıyor.
Sardı mı?
Sardı ney?
Memurum e, şey söyleyeceğim.
Sarıyor mu memurum?
Söyle.
Böyle bir günlük falan sizin araçlarla falan böyle devreye bir günlük çıkabilme falan.
Allah iyilik versin.
Ya.
Oğlum ilaç ano kızı için ne? Anlamıyorum. Bana anlatın o zaman.
Memuru alacaksın.
Ben malım anlamıyorum.
Oba.
Bana anlatın. Cidden anlamıyorum.
Neden bahsettiğinizi anlamadım ki. Cümleyi anlamamı bekliyorsunuz. Olayın başını anlatın bana. Kankacım sen yazamıyorsun bak. Arıyor ne? Y'yi koysana.
Arıyor.
Araya Y koy ya. Arıyor yaz ya. Ya bir tane harfe basmak bu kadar zor olmamalı. Elinle de yazmıyorsun. Te- harfe basacaksın. Telefon kendisi yazıyor. Kızı için ilaç arıyor.
Kimmiş o arayan?
Kim arıyor? Kızı için ilaç.
Sakin ol aşkım.
Ceza yazmadım kimseye güzel kardeşim. Kimseye ceza yazmadım. Şu an kimseye ceza yazmadım ben. Kafayı yiyeceğim. Kimseye ceza yazmadım.
<laughs> Tamam. Tamam anladım.
Bak vuracağım şimdi kafamı bilgisayarın ekranına.
Ay, şaşım çok ağrıdı.
Mert abi hoş geldin abi. Aleyna aleyküm selam abi. Kimseye ceza yazmadım.
Oh.
Şimdi bir tane harf koy deme diyerek edebiyat öğretmenliği olmuyor. Bilgin olsun. Abi seviyorum seni.
Akıyor bu akşam maşallah.
Sağ ol. Kesene bereket. Kafayı ekrana vur. Ben boruya vurmam abi. Gitsin Ferdi vursun boruya kafayı. Nerede Ferdi? Burada mı Ferdi? Şuralarda bir yerde Ferdi. Çevirme yapıyordur kesin Ferdi.
Yok, çevirme yapmayacakmış. Öyle dedi. Ne dedim en son?
Ne yapıyorsun abi, nasılsın? Bıçaklandım, yardım edin. Bıçaklandıysan nasıl? İhbar, ihbar atıyor ama. Mesaj atıyor zannet. Yaralı memur var bir de orada. Yaralı memur da burada. Yaralı memur daha önemli. Selamun aleyküm. İyi, eyvallah Akif, sağ olasın. Hoş geldin. Çok şükür size abi, çok şükür biz deyiz işte. Takılıyoruz kendi çapımızda. Yanına çaylak alsana bir tane. Amirsin, tek geziyorsun ya da Ferdi alıyorsun. Abi diğerleri de çok konuşuyor. Bir de sivile çıktılar herhalde onlar.
Ya güzel kardeşim. Tamam biz özentiyiz. Hadi git işine bak. Hadi. Yazmayı bilmiyorum burada konuşuyorsun. Hadi. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Ne diyor ya?
Adam yazmayı bilmiyor. Salak salak konuşuyor. Özentiler diyor.
Neye özenmişiz biz?
Türkçe yazmayı öğren dedim ya.
Tövbe ya.
Mal gibi bir şeyler ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Gece gece insan sinirini bozuyor. Ben bir şey yapmadım. Ama motor patladı.
Bey, memur bey, adam beni bıçakladı memur bey. O patlattığınız motorun sahibi beni bıçakladı.
Hani nerede motorun sahibi?
Vallahi zaten buradaydı.
E gitmiştir o zaman. Nasıl bir tipti?
Şey e, biraz ailevi küfür etti. Ama sanırım şey yaptı, motorun sahibine bakamıyor musun ya?
Nasıl bir tipti diyorum, biraz aileme küfür etti diyor.
O yüzden bakalım.
Nasıl?
Daha demin buradaydı.
Sana bir şey yaptı mı?
Bıçakladı beni ibine.
Allah Allah.
Bacağımdan bıçakladı.
Nasıl bir tipi vardı?
Vallahi tipi yani şu motorun sahibi patlatmasaydı memur bey bakacaktı kime olduğuna da.
Neyle kaçtı o?
Bir- Yok oldu.
Tamam hadi gidelim hadi. Buluruz şunu.
Heh, sağ ol, iyi oldu. Mert abi ben engelledim zannettim, benden önce davrandı. Mert abi sever ya. Mert abi bizden fazla ayar olmuş. Abi ama ayar edecek kadar var geri zekalı. Ters yön yapma, ters yön.
Memur bey o da gitti.
Ama ona da ceza yazdım.
Ha tamam.
Ha tamam. On ya. Senin, senin en düşük yerin on.
Evet aşkım. Benim moderatörler yetiyor ya.
Bunlar seninkiler işte.
Aynen bunlar benimkiler. on kişi benimkiler. Yeter abi. on az olsun öz olsun. beş kişi de yeter. En azından chat yazdıkça abone ismimizi görüyoruz. Beni mutlu eder. İşlem kanıtı attım milyonsun. Tamamdır Abdurrahman. Elinize sağlık.
Neyse ya, yükseltmeyeceğim, kıyamadım.
Yükselt aşkı, sıkıntı yok. Ne oluyor şurada iki saat üç dakika kalmış. Yalnız yarım saattir iki saat üç dakika kalmış.
Yarım saat geçti ama hala iki saat var işte. <laughs>
Ay Kılıç müdür hiç selam falan da vermiyor ha. Müdür olmuş.
Nerede?
Ama
Nerede vermiyor? Burada mı?
hmm, burada.
Değil. Nerede?
Çakıcı, çekiciyi boş mu verelim? Verelim abi.
Çekici.
Süper B alalım.
Bence de çekiciyi boş ver.
altmış altı elli üç doksan bir.
Anlaşıldı.
Ne dedi ki anlamadım. Bana mı dedi?
Bir.
elli üç doksan bir dinlemedi. Konuş artık.
Sana dememiş demek ki.
Bana dedi de konuşmayı unuttum. Hı. Vay be, seni de müdür olarak görürüz inşallah. Beni zor görürüz abi müdür olarak ya. <laughs> Ben müdür olana kadar ihraç olurum yüksek ihtimalle.
Bir dakika.
Kılıç müdür görse selamsız gitmez. Bence diğerleri gibi değildir.
Ya o görmemiştir.
Kesin görmemiştir. Bir yerden silah sesi geldi. Nereden geldi? Şu oradan gelmiş. Gidelim. Hepsi Ferdi gibi. Doğru diyorsun Abdurrahman. Vallahi çok doğru diyorsun. Hepsi Ferdi gibi.
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi.
Poyraz teşekkür ediyorum takibin için.
Pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı.
Aramıza hoş geldin kardeş. Eyvallah. Abi istifa ettiğin zaman Kılıç müdür yazdım peki sana. Yazdı. İlk o yazdı lan zaten sabah. Ferdi ile konuşuyorduk zaten. Seni müdüre tayin yapacağım ben. Abi ne oldu o iş? Haber veriyordum, vermedin de. Nerede abi? Çok yoğunsundur. Ben cuma olarak hatırlıyordum ama. Ben cuma olarak hatırladım bir ama bilemedim.
Doğrudur. <clears throat> Gece kaçtı? <coughs> Abi benim sunucunun açılması yakındır, seni orada şef yaparım. Yapın abi, beni bir şeyler yap. Bir baltaya sap olalım.
Aşkım aylarca buralara kendi emeklerinle geldin. Tırnaklarını kazıya kazıya geldin.
Doğru diyorsun.
Kimseye yalakalık yapmadın.
Aa. Evet. Sıkıntı yok abi. No problem.
Yetki veririz.
Yetki de veririz. Emniyetin sorumlusu yaparız. Oo, severiz. Pazartesi geleceğim, hemen bakacağım o zaman. Tamam abi, sıkıntı yok. Mert abi. Sıkıntı yok abi.
Niye burada şimdi? Ver.
Hmm.
Benim şunu hala geldi.
Arabayı değiştirelim. Ne alalım? Ay, ne alacağız ki?
Bak gene geldi benim Danla bir içen çar.
Ford Mondeo alalım.
Şuna bir yazayım.
Alalım. Afilli bir şey al. Afilli bir şey. Emniyetin arabası.